Meyve? Bunlar ne? Yemek yapacağız. Oturun ve şimdi jöle pastası hazırlayın.
Okay.
Tamam, ben bir ananas alıp onu keseceğim. Onu büyük parçalar halinde keseceğim. Çünkü meyveli keke ihtiyacımız var. Harika olacak. Buna gerek yok. Sende ne var? Benim bıçağım kesmiyor ya. Dur sana yardım edeyim. Böyle yapılmaz. Aa, teşekkürler. Bu gerçekten çok daha iyi. Evet, bu çok lezzetli. Ya bu ne davranışlar ya? Bu kalıpları alıp ananas kalpleri yapacağım. İşte böyle. Bunu atıyorum ve kalplerimi buraya koyuyorum. Başka ne alabilirim? Sanırım portakal iyi görünüyor. Onu iyice dilimlere keseceğim. Çok iştah açıcı. Harika bir meyveli kek yapıyorum. Onları kalıba koyup buzdolabına göndereceğim. Evet, portakal, tatlı portakallara bayılırım. Onu bıçaksız ayıracağım. Ne kadar lezzetli, çok güzel. Yani aslında meyveler çok faydalılar. Peki başka ne alsam? Elma, mis kokulu yeşil. Sanırım onu da keseceğim ve güzel pastamı ekleyeceğim. Ananas, elma, portakal. Çok güzel ve lezzetli olacak. Muhteşem. Nefis.
I've got it.
Bıçak mı? Hadi ama bu kadar kolay bir elma yemeyi tercih ederim. Lezzetli ve çok sulu. Dayanamıyorum. Harika bir elma. Hey, ne yapıyorsun? Ama hepsi bu kadar değil. Şimdi kalanları pastama ekleyeceğim. Ve hepsini iyice ekliyoruz. Onlar zaten meyve tadında olacak. Ne fark eder ki hangi parçalardan? Şimdi jöle yapacağım ve tabii ki suya ihtiyacım olacak. Evet. Böylece alıyoruz ve dolduruyoruz. Harika olacak. Bunu nasıl yapabilirsin ya? Çok iğrenç bir şey. Neyse ben güzel jöle yapacağım ve kalıbıma güzelce dökeceğim. Muhteşem bir jöle pastası yapacağım. Bir çeşit saçmalık oldu. Neyse böyle döküyorum. Bence pasta böyle yapılır. Sen iyi misin? Neyse buzdolabına koyalım. Hadi aç. Pastamı koymam gerekiyor. Benimki burada olacak. Benimki de burada. Öyleyse biraz bekleyelim. Daha hızlı olmasını istiyorum. İşte benim pastam hazır. Onu açmam lazım. Ne güzel bir pasta. Çok lezzetli ve iştah açıcı.
Awesome!
Tamamdır, şimdi ben.
Aa, benim pastama ne oldu? Neden hazırlanmadı? Ya nasıl böyle oldu? Pek iyi görünmüyor. Tamam, krem şanti deneyeceğim. Belki daha iyi olur. Tadı müthiş. Sen hiç yemek yapmayı bilmiyorsun. Ama ben güzel bir şey yaptım. Ve şimdi onu lezzetli ve güzelce süsleyeceğim. Baksanıza. Ve daha fazla süse ihtiyacım olacak. Tabii ki yaban mersini ve çilekler. Güzel meyveler. Harika bir fikir. Ben de pastamı Hindistan ceviziyle süsleyeceğim. İşte böyle. Harika. Hindistan cevizi ve krema çok lezzetliler. Pekala, hazır mısınız? Ah, ne güzel bir pasta. Onu çok güzel süsledin. Sen aferin sana kız. Ama şimdi onu keseceğim ve tadına bakacağım. Gerçekten güzel mi değil mi? Şimdi anlayacağız. Harika görünüyor. Tabak mı? Teşekkürler. Çatalla bir parça alıp tadına bakacağım. İlginç. Evet, pasta harika olmuş. Çok lezzetli. Aferin sana. Harikasın. Şimdi benim pastama bak. Ha? Bu nasıl bir kabus böyle? Bunu nasıl yaptın? Tamam, tadına bakacağım. Belki en azından tadı güzeldir. Hiç istemiyorum ama zorundayım. Tadı düşündüğümden daha da korkunç. Ah, iyi misiniz? Ya ne yaptın ya? Öldürdün aşçıyı. Tamam, üzülme. Böyle tek boynuzlu at pastası yapın. Görev tamamdır. Aa, bu benim pastam. Hayır, bu pastayı ben alacağım. Hadi ama nedenmiş o? O zaman bunu da ben alacağım. Çok havalı. Ve üzerine bu pastayı böylece koyacağım. Çok lezzetli ve güzel. Tamam. Şimdi bir gökkuşağı yapacağım. Üzerine kırmızı, sarı, yeşil.
Okay.
Tamam, tüm renkler hazır. Aa, ben de bunları üzerine koyacağım. İşte böyle yapıştırdık. Aa, bu da benim kekim hazır. Hayır, bu benim. Bırak onu. Hadi ama benimki sonuncusu işte. Olamaz, parçaladık. Neyse, böyle koyacağım.
Bence pastama çok uygun. Bu ne böyle, çöp mü? Çıkaralım bunları. Tamamdır. Aman tanrım, yemek yapmayı bilmiyor. Neyse, bir spatula ve krem şanti alıp pastayı onlarla kaplayacağım. Pastanın her tarafına eşit bir şekilde yayacağım. Çünkü güzel bir pasta yapmak istiyorum. Aa, benim de kremam var. Tadına bakalım.
Awesome!
Evet, bu harika bir şey. Bunu şöyle koyacağım. Ellerimle çok daha hızlı olacak. Güzel pastam olacak.
Amen.
Evet, şimdi de elimi yalayabilirim. Ne kadar lezzetli. Hangisini seçsem? Bu boynuz olsun. Altın renk, mükemmel. Aa, çünkü ben gerçek bir peri tek boynuzlu at yapıyorum. Çok havalı. Gözlerini de alacağım. Çok tatlı. Çok eğlenceli ve tatlı tek boynuzlu at olacak.
I've got it.
Tamamdır. Aa, jelibon gözler. Hem lezzetli hem de güzel. Evet, çok komik. <laughs> Bu ne böyle?
Okay.
Hangi boynuzu seçsem? Mavi mi? Tamamdır. Ama hayır, hepsini kullanacağım. Aa, kulaklar. Bunlar olsun. Bu kalp de buraya. Tamam, yemeyeceğim, oraya yapıştıracağım. Pastamı süsledim. Ve işte güzel tek boynuzlu at. Harika sihirli tek boynuzlu atım oldu. Ay, inanılmaz derecede güzel. Ve onu şimdi boncuklarla süsleyeceğim. Çok lezzetli ve pasta çok güzel. Hatta yemek için kendimi zar zor tutuyorum. Evet, gerçekten de güzelmiş. Aha, pasta süsü. Harika. Hepsini pastamın üzerine bırakacağım. İşte bu çok güzel.
Nice.
<laughs> Pastan çok komik. Hazırız. İşte benimki. Ah, Fanta lezzetliydi. Bakalım ne yaptınız? Peki. Ah, bu korkunç pastada ne böyle? Sen hiç yemek yapmayı bilmiyorsun. Ah, ama bu çok şık, çok güzel. Tebrikler, sen gerçekten bir aşçısın. İnanılmaz pasta. Gökkuşağı çok güzel. Tadı da aynı, inanılmaz. Harika bir şey. Senin pastan kazandı. Evet, en lezzetli tek boynuzlu at pastası. Yine de bunun da tadına bakmalıyız. Belki daha lezzetlidir. Bu ne böyle? Hayır, pekala, bu ne, şeker mi? Pastanın içinde saç mı var? Bu ne? Sarmacı mı, ambalaj mı? Korkunç. Ama seninkini istemiyorum. Sen kazandın. Afiyet olsun.
Ciao.
Vay canına, sence içinde ne var? Şimdi öğreneceğiz. Vay be, sakız. Harika. Bir merdiven resmen. Sakızlara bayılırım. Sanırım bende daha kötü bir şey değil. Sadece bir tane mi? Tamam.
Oh, man!
Vay be! İşte bu. Burada koca bir sakız kulesi var. Evet Suzy, bu sefer şanssız görünüyorsun. O yüzden sen başla. Tamam, ambalajı atalım, ağzımıza koyalım. Bakın kızlar, şimdi öyle bir şey olacak ki. Tamam, neredeyse. Of! Özür dilerim Kate. Tam kaşıma geldi. Komik bir şey görmüyorum. Onu çıkarmalıyım. Heh, düşündüğümden daha kolay. Ne? Bu benim kaşım. Acele edin, onun yerine koymamız gerekiyor. İşe yaramadı. Gülmeyin kızlar. Kaşlarım olmadan ne yaparım? Of, bu sefer oldu. Gülmeyi kesin. Hadi dene. Kolay. Ambalajı şak diye çıkarıyorum. Şimdi denemenin zamanı geldi. Sakız çok lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Evet, şimdi kesinlikle kocaman bir baloncuk şişireceğim. Sanırım bir fikrim var. Bam! Kendi sakızdan sakalım var. Hey, bu komik değil. Yüzünde bir sakız var yani, ne var bunda? Şimdi alıp tekrar çiğneyeceğim. Tadı bile değişmedi. Neye bakıyorsunuz? Şimdi Kate'in sırası. Tamam. Şimdi onları havaya uçuracağım. İşte böyle. Vay canına. Akciğere bak. Evet, şimdi çiğneme ve gerçek baloncuk gösterme zamanı. Bakın kızlar. Tamam. Şimdi ona bir ip bağlayacağım. Ve şimdi sandalyeye bağlayacağım. İşte böyle. O ne yapıyor? İhtiyacım olan şey şimdi bir tane daha. Ve bir tane. Bakın kaç tane topum var. Ne? Hey! Ben uçuyorum. Yardım edin. Peki neye güveniyordu? <laughs> Evet, kendi hatası. Hadi bakalım. Yaşasın donatlar. Onlara bayılırım. Ya ben de? Oley! Benim de donatım var. En sevdiğim kremayla. Çok iyi. Vay be, çok şanslıyım. Böyle bir donat daha ve hepsi benim için. Bakmayı kesin. Hadi deneyin.
Bir fikrim var. İşte gözlüklerim burada. Baksanıza nasıl da güzel. Şimdi size zarafeti göstereceğim. Peçete, çatal bıçak
Yeah!
ve tatmak için küçük bir dilim. Pekala, hadi yiyelim. İnanılmaz tadı var. Gülmeye gerek yok hanımlar. Ben sadece tatma konusunda çok şey biliyorum. Ama geri dönme zamanı. Merhaba.
Hey.
Sanırım şimdi Kate'in sırası.
Okay.
Evet, çok isterim. Leziz. İnanılmaz derecede lezzetli donat. Parmaklarını yersin resmen. Daha fazlasını istiyorum. Her parmağıma bir donat aldım. Pekala, işe koyulalım. Evet, tam gereken. Donatlara bayılırım.
Oh, come on!
Son dilim özellikle güzel oluyor değil mi kızlar? Teşekkürler. Şimdi sen. Kendi. Hepsini nasıl yiyebilirim? <laughs> Evet, bir fikrim var. Donatları alıp onlardan bir kule yapacağım. Birbirinin üstüne yığacağım. Evet, hızlıca yükseliyor. Bakın ne kadar uzun kızlar. Ay, görünüşe göre hareket ediyor. Sakin ol.
Oh, man!
Ay hey, orada hayatta mısın? Ah donat, çok lezzetli. <laughs> Bu çok komikti değil mi? Peki bu sefer burada ne var? Ne? Bu acı biber. Hayır, olamaz. Ya bende? Bir sürü acı biber mi?
Oh, man!
Ne? Bu bir dağ ya. Olamaz. Kızlar, kendimi şimdiden kötü hissediyorum. Ah, Suzy başlasan iyi olur. Ne olursa olsun deneyelim. Ay ay. Burası çok sıcak. Çok acı. Hayır. Kate, su lazım acil. Evet, lütfen beni kurtar. Ah evet, çok iyi. Teşekkürler. Tamamdır. Hadi kendi sıra sende.
Hey.
Of kızlar, biraz korkuyorum galiba, bilmiyorum.
Oh, no!
Yine de zorunda mıyım? Tamam. O zaman her şeyi bir kere yemeyi tercih ederim.
Ay. Galiba şimdi yanacağım.
Uh-oh!
Olamaz. Yardım edin. Bingo. Kendiye yardım etmeliyiz. Yangın söndürücüm olması iyi bir şey. Dayan kızım. İşte böyle. Biraz daha. Peki nasılsın? Daha mı iyi? Köpük içindeyim ama teşekkürler. Sorun değil.
Oh, man!
Ama bu biber dağını ben ne yapacağım? Tamam Kate, kendimi toparlamalıyım. Sadece bir biber ne olabilir ki? Oh, hayır, sadece bir biber değil. Ne? Ben uzayda mıyım? Burası ne kadar güzel ama. Ay, neler oluyor? Yere geri düşüyorum. Her şey yolunda. İşte böyle. Burada ne var? Ne? Çiğ yumurta mı? Kesinlikle hayır. Ya bende bir tane var. Bir sürü yumurta. Ne yapacağım ben? Sen başla Suzy.
Okay.
Tamam öyle olsun. Yumurta ne var ya? İğrenç. Tamam ama bir tanecik. Iy, bunu gerçekten yaptı. Bu iğrençti. Bu tadı nasıl kaldırabilirim? Gülmeyi bırak. Hadi Kate. Ay aman tanrım. Ama yine de bir fikrim var. Şimdi onları karate tekniklerimle parçalayacağım. İşte böyle hazır. Tüm yumurtalar kesildi. Evet kızlar, hepsi o kadar değil. Şimdi bir pipete ihtiyacım var. Evet, işte böyle. Şimdi onları çabucak içeceğim. Hadi bakalım. Vay canına, ne iğrenç bir şey. Bunu içmek imkansız. Ay, bu yumurtalar. Bakalım sen ne yapacaksın kendi? Nereden başlasam? Peki bundan olsun. Hayır. Hayır, hepsi üzerime düştü. Ya şu aptal yumurta içindeyim. Ağzında var. Gülmeyin kızlar. Şimdi kesinlikle şanslı olacağım. Ne? Bu küçük bir patates kızartması mı? Ya bende bir tane var. 100 tane değil. Ya saçmalama Suzy, sende çok var. Vay be. Bu kadar çok cips ve hepsi benim için ama Suzy şanssız. Ya ne yapacağım bununla? Bir fikrim var. Doktor Suzy sizinle örneğimizi incelemenin zamanı geldi.
Sade cipse benziyor. Görünüşe göre tatmaya ihtiyacı var. Fena değil aslında cips. Ama çok az üzüldüm. Ne gülüyorsunuz ya? Hadi Kate, sıra sende. Bakalım sana. Kolay. Merhaba cipsler. Aa, olmuyor. Açılmıyor. Ya nasıl olur böyle? Açıl işte aptal kavanoz. Ya hiç de komik değil. Ya ne oldu? Bir dakika, bir fikrim var. Şimdi onu keseceğim. Bakın. Dikkatli olun. İşte böyle. Bitti. Şimdi iyice izleyin. Alo. Bir cips. İki cips. Üç cips. Hepsini yakaladım işte böyle. Nasıldı? Biliyorum harikaydı. Ay, ay unutmuşum. Tamam, neyse benim sıram. Başlayalım. Cipse bayılırım. Ne kadar çıtır çıtır. Leziz. Evet, hepsini yemeye hazırım. Ay, çok acıttı. Biraz daha fazla cips. Ah, iyiyim ben. Ah. Ya biz korunmamız gerekiyor. Şimdi acıtmayacak. Ya yine. Of ya, morluk oldu. Bittin sen kendi.
Hey.
Biliyor musun ne var? Bir fikrim var. İşte bu araba. Şimdi intikamımızı alacağız. Hadi. İşte bu, başardık. Harika. Hadi çak Suzy.
Awesome!
Ne? Cipslerim paramparça oldu. Pekala.
Yahoo!
Öncelikle pankek istiyorum. İşte budur. <laughs> Kolay. Hamurum da hazır. Peki, krepleri pişirebilirim tabii. Ben varım. Sevgili kepçem nerede? İşte böyle. Hamuru alıp tavaya dökeceğim. İlk krep hazır. Gerçekten harika değil mi kızlar? Hey şu şişeyi bana getirsene. Harika. Mürekkep tam gereken. Onu hamura ekleyeceğim ve karıştıracağım. Harika bir renk oldu. Tavaya döküyorum. Ve müthiş pankeklerim hazır.
Hayır, bu ne ya? Siyah mı? Fazla artık. Daha rengarenk yapmalıyız. Tamam, işte doldurdum. Ne, hamur mu bitti? Aa, hadi ama. Her tarafım bunun içinde şimdi. Tamam neyse, sanırım her şeyi temizledim. Ay, kolumda biraz kalmış ama sorun değil. Nefis. Tamam, pankekimi boyamaya devam ediyorum. İşte böyle hazır. Nasıl bakalım? Ay, benim krepimi çıkarmam gerekiyor. Tamam, şimdi onlara akçaağaç şurubu ekleyeceğim. İşte böyle. Ay, bakma bana öyle kız.
Okay.
Son pankekim hazır. Şimdi onları süsleyeceğim. İşte bu kırmızı kan şurubu ve birkaç örümcek tabii ki. Kızlar örümcekleri sever değil mi? Afiyet olsun Polly. Vay be, bu ne? Tabakta örümcek mi var? İğrenç. Onları atsam iyi olur. Tamam, Wednesday'in pankeklerini deneyeceğim. Aslında lezzetliler. Sırada ne var? Büyük annemin pankeki. Çok lezzetli ve çok tatlı. Çok sevdim. Aa, bu tek boynuzlu at. Baksanıza. Çabuk bana gel. Lezzetli şey seni. Ne kadar leziz. Ve tatlı da. Seni seviyorum tek boynuzlu at. İşte bu kazandı. Yaşasın, ben kazandım. Şimdi bana patates kızartması yapın. Tamamdır. Pekala, patatesleri temizlememiz gerekiyor. Ne? Kendi ne yapıyorsun? Sorun değil. Bu hayat hilesi. Patatesleri birkaç saniyede temizleyebilirim. Baksanıza. Aa, kabuklar için özür dilerim. Pardon. Mükemmel dilimler. Onları bir kaseye koyacağım ve boya ekleyeceğim. Karıştırıyorum, sallıyorum. Ve işte bu hazır. Rengarenk patatesler oldu. Tabii ki yağ ekliyoruz ve kızartıyoruz. Birkaç dakika sonra patateslerim hazır oluyor. Çıkarıyorum ve müthiş. Hey, siz uyuyor musunuz? Ay, uyuyakalmışım. Nerede kalmıştım? Evet, patates kızartması yapmalıyız. İşte böyle. Mis kokulu. Onu bir tabağa koyacağım. Ve ortasına ketçap ekleyeceğim. Geriye sadece tuz kaldı.
Patatesler hazır. Onu parşömen üzerine koymalıyız. Şimdi benim özel spreyim. Ne?
What?
Çalışmıyor mu? Aa, sanırım sıkışmış. Neyse. Oo Wednesday, tamamen siyah olmuşsun. Yani korkuttun beni. Tamam. Patateslere geri döneceğim. Mümkün olduğunca siyah olmaları gerekiyor. İşte tam gereken kaseye ketçap da ekleyeceğim. Ve işte bu. Bu benim tarzım. Nereden başlasam? İşte bu ilginç görünüyor. Tadına bakalım. Ne kadar lezzetli. Tamam, hepsini yiyeceğim. Şimdi bu patatesler. Ketçapın içine daldırıyorum. İşte bu büyük anne, bu çok lezzetli. Patates kızartmasını çok seviyorum. Hepsini yiyeceğim. Vay canına, bu patatesler çok güzel, baksanıza. Rengarenk. İşte bu sanki gökkuşağını yiyormuşum gibi. Kendi müthiş olmuş. Yaşasın, yine kazandım. Ay, karnım ne kadar büyük. Şimdi acilen bir burgere ihtiyacım var. Tamamdır torunum.
Okay.
Tamam. Tamam kolay kardeşim. O zaman başlayın. Ateşi açıyoruz. Ekmekleri kızartıyoruz. Mükemmel bir şekilde kızardılar. Şimdi pirzola. Kıymayı bir tavaya koyacağız. Ve üzerine peynir tabii ki. Ve hepsini ekmeğe geçirebiliriz.
Awesome!
Tamamdır, kapattım.
What?
Sıkıcı çörekler mi? Hayır. Onlardan uzak durun. Bir donat alsam iyi olur. Ben de tavaya koyacağım. İşte bu. Onu kesmeliyim. İkiye bölüyoruz. Şimdi içine çikolata koyacağım. Bu sıvı şekerin tadına bakmalıyım. Baksanıza, mavi bir şey. Müthiş. Ekliyorum.
Okay.
Ve şimdi marshmallow. Ve jelibon ayılar. Her şeyi çilekli şurupla kaplıyorum. Ve donatın ikinci yarısını koyuyorum. Peki. Tamam. Peynirde bir bıçakla diş şeklinde bir desen yapacağım. İşte böyle. Birini ekmeğin üzerine koyacağım. Sonra pirzola, salatalık dilimleri ve sonra ikinci peynir.
Diğer ekmekle kapatacağım ve gözlerini yapacağım. İyi görünüyor. Başka neye ihtiyacım var? Evet, aynen. Gerçek gözler daha iyi. Hadi getir onları. İşte böyle. Aferin sana. Bunlar işe yarayacak. Şimdi onları koyduk ve burgerim hazır. Korkunç. Tamam Polly. Aa, ne kadar eğlenceli. Bununla başlayacağım. Ham. Vay canına. Nefis. Biliyorum. Şimdi bu olsun. Ay, bu çok kuru. Hiç sevmedim.
No!
Ya ne var ya, sosu unutmuşum. Vay be, bu ne böyle? Tadına bakmak istiyorum. Bu inanılmaz derecede lezzetli. Yaşasın. Hoşuna gideceğini biliyordum. Peki kimi seçmeliyim? Sonuçta bu canavar herkesten daha havalıydı. Wednesday kazandı.